Herkese merhaba. Ben İskenderun Gençlik Merkezi'nden Emine. Âdâb-ı muâşeret kurallarına hasta ziyaretiyle devam etmek istiyorum. Bir kimsenin hasta bir yakınını veya arkadaşını ziyaret etmesi, o iki kişi arasındaki kardeşlik bağını sular ve İslam kardeşliğini kuvvetlendirir. Eğer çokça sevap almak istiyorsak şüphesiz ki hasta ziyaretlerini es geçmememiz gerekmektedir. Çünkü Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyurmuştur. Bir kimse hasta bir kimseyi ziyaret ettiği zaman yanından ayrılıncaya kadar cennet hurfesindendir. Sahabiler soruyorlar, Ya Resulallah, cennet hurfesi ne demektir? Cennet hurfesi cennet meyveleri demektir. Yine bir başka hadisi şerifte Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Bir kimse hasta bir kişiyi ziyarete giderken rahmet denizinde yüzer ve onun yanına vardığında rahmet denizine gömülür. Hasta ziyareti esnasında da uyulması gereken bazı edepler vardır. Hasta olan kişi ziyaretçiden bu tür davranışları bekler. Eğer ziyaretçi bu edebe uygun davranırsa hastanın maneviyatı artar ve canlılık gelir. Maneviyatı artan hastanın da Allah katında makamı ve mevkisi yükselir. Bundan dolayı öncelikle hasta ziyaretini kısası makbuldür diyelim. Hasta ziyaretinde eğer ki kısa süreli oturursak o kişi için de daha rahat olur. Hasta olan kişinin bazı acıları olabilir ve buna dayanamıyor olabilir. Dinlenmek isteyebilir. Bununla ilgili bir söz vardır. Hasta ziyaretinin en güzeli hoşça selam vermektir. Selamdan hemen sonra dostça veda etmektir. Şüphesiz ki ziyaretin en güzeli hafif ve kısa olandır. Hasta ziyareti esnasında temizliğimize dikkat etmeliyiz. Hatta güzel kokular sürünmeliyiz ki hasta ferahlık bulsun. Ne çok süslü giyinmeliyiz ne de çok günlük kıyafetler tercih etmeliyiz. Ziyarete gittiğimiz zaman karşımızdakini sıkmadan konuşmalıyız. Ona hastalığı hakkında ayrıntılı sorular sormaktan kaçınmalıyız. Çünkü bu soruları sormanın ne bize ne de kendisine bir faydası yoktur. Aynı zamanda yanında olumsuz cümleler, hayata dair e, maneviyatını düşürecek şeyler söylememeliyiz. Maddi konulardan, ticari konulardan da bahsetmemeliyiz.
Bir diğer önemli husus ise kendimiz kullandığımız zaman bize iyi gelen ilaçları da hastaya tavsiye etmemeliyiz. Belki de bize iyi gelen ilaç ona iyi gelmeyecek. Biz bu konuda uzman değiliz. Bir başka dikkat edilmesi gereken husus ise eğer hastanın yanında doktor ya da bir sağlık çalışanı varsa onunla tartışmamalıyız. Çünkü bu hastanın doktora olan güvenini zedeler. Biz sadece hastayı, hastayı moral vermek ve iyi hissettirmek için onun yanında olmalıyız. Bir diğer önemli husus, hasta olan kişiye acı veya kötü bir haberi verirken nasıl vermemiz gerektiğidir. Bu haberi verirken o kişiyi alıştırmamız gerekiyor. Çünkü hasta olan kişinin tahammülü azdır ve kalbi belki de bu durumu kaldırmayabilir. Öncelikle bir kişiden bahsederken çok hastalanmıştı, sonra hastalığı giderek arttı ve vefat etti diye kademe kademe söyleyebiliriz. Asla bugün kim öldü biliyor musun, falanca falanca öldü gibi söylememeliyiz. İsmini önce söylemeliyiz. Çünkü bugün kim öldü biliyor musun diye sorduğumuz zaman o kişinin aklına en yakınları gelebilir ve bu kalp atışını hızlandırabilir, tansiyonu çıkabilir. Bundan dolayı haberi verirken akıl ve hikmet sahibi bir şekilde vermemiz gerekmektedir. Yemek yerken ve uykuya geçerken söylemememiz gerekiyor. Zamanını ve durumunu çok iyi ayarlamamız gerekiyor. Ve sonrasında da bu acı haberi verdikten sonra ağıt yakmamalı, acısını arttırmamalı ve sürekli bu durumu başında tekrar etmemeliyiz. Böyle bir durumda karşılaşanların Allah yardımcısı olsun. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hasta ziyaretlerimizde bu davranışlara dikkat ederiz ve hastalarımız bir an önce şifa bulur, maneviyatları artar.